Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan yapılan görüşmeler neticesinde 3 milyon aşının Türkiye'ye geldiğini ve bunun serisinin devam edeceğini söyledi.
Tabii tedbirlerle birlikte aşılarda alınan bir mesafe var ve şu anda biz de biliyorsunuz yaptığımız görüşmeler neticesinde 3 milyon aşı geldi ve bunun serisi devam edecek ve hedefimiz Çin'den işte 50 milyon, bunun yanında Almanya'dan bir o kadar daha aşı gelme durumu söz konusu ve aşılarla ilgili olarak da vatandaşlarımızın bir takvim çerçevesi içerisinde aşıya karşı olan tutarlılığı inşallah bir temenni olarak bunu söylüyorum.
Ayasofya Camisi'nde cuma namazının ardından açıklamalarda bulunan Erdoğan, Almanya ve Rusya ile ilgili görüşme ve çalışmaların olduğunu söyledi. Bütün bunların yanında Türkiye'nin kendi bünyesinde yaptığı çalışmalar var dedi.
Almanya ile yaptığımız görüşmelerde bir ortak üretim meselesi de söz konusu. Bu konuda TÜBİTAK çalışmasını sürdürüyor ve buradan da olumlu gelişmeler var. Yine aynı şekilde Rusya ile yaptığımız bir çalışma var. Ve bütün bunların yanında ayrıca Türkiye'nin kendi bünyesinde yaptığı çalışmaları var. Bu çalışmalarla birlikte atacağımız adımlar inşallah aldığımız şu tedbirlerle, örneğin bugün bu tedbirlerden birisini yaşıyoruz. İşte bugün görüldüğü gibi sokağa çıkmada tedbirlerimiz var. Yarın pazar aynı şekilde bu devam ediyor.
Vatandaşların genelde yasaklara uyduğunu söyleyen Erdoğan, yasakların Bilim Kurulu'nun tespitleriyle alındığını kaydetti.
Bu konuda tüm ülkede vatandaşlarımızın bir tutarlılığı var. Ama işte bu bar, pavyon, balo, şu bu vesaire, işte dün Boğaz'da biliyorsunuz bir yatta bu tür şeyler oldu. Yani bunlar bizi ciddi manada üzüyor, rahatsız ediyor. Çünkü biz bunları, affedersiniz, bu yasakları zevkimiz, keyfimiz için istemiyoruz. Vatandaşlarımızın sağlığı için istiyoruz. Ve bunu da bilim kurulumuzun tespitleriyle bu adımları atıyoruz. Temennim odur ki bundan sonraki süreçte bunlara çok daha dikkat ederiz ve hayırlısıyla daha olumlu neticeler alırız.